Sahipsizler'de heyecan ve gerilim dolu bir bölüm kapıda. Geçmişin karanlık sırları birer birer açığa çıkarken karakterler kendilerini beklenmedik durumların içinde buluyor. Herkesin güveni sarsılıyor, dostluklar sınanıyor ve ihanetin gölgesi giderek büyüyor. Hayatta kalma mücadelesi daha da zorlu bir hal alırken, acı gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalan kahramanlarımızın sınırları zorlanıyor. Bu bölümde alınacak kararlar sadece bireysel hayatları değil, tüm hikayenin gidişatını kökten değiştirecek. Sahipsizler 25. bölüm, izleyicilere yüksek tempolu aksiyon sahneleri, derin duygusal anlar ve beklenmedik sürprizler sunuyor. Kimlerin yanında duracağını, kimin gerçek yüzünü göstereceğini görmek için sabırsızlanacaksınız. Bu bölümde her karakterin kaderi kesişirken, izleyiciler unutulmaz bir dram ve mücadele deneyimine hazır olmalı. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.